Her şey pembe. Like at, kanala abone ol. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Brookhaven başlıyor. Bugün Brookhaven'da sizlerle beraber her şey pembe yapacağız. Takipçilerimle beraber oynayacağım. Bakalım neler olacak bir gün boyunca her şey pembe. Hazır mıyız? Abone olunduysa, like'lar da atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Bakar mısınız? Siz de pembesiniz. Ben de pembeyim. Bakar mısınız? Takipçilerim gördüğünüz gibi kendileri <laughs> yaptılar. Size çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bakar mısınız? Mesela Aleyna kanala abone ol yazmış. Bakalım ee, başka neler var? Like at yazmış bir arkadaşımız. Abone ol yazmış. <laughs> Çok mutluyum. Evet, bugün her şey pembe arkadaşlar. Yaşasın. Evet, şimdi pembe olarak pembe evime gidelim. Ne dersiniz? Hadi bakalım. Şimdi araba çıkarıyorum ve arabamızı çıkardık. Çok güzel, tamam. Evet, hemen gidiyoruz. Evet, binecek var mı? Arkadaşımız da burada kalmış. Bir saniye, onu da alalım. Hemen gidiyoruz. Evet, hemen gidiyoruz. Evet, işte burada evimiz. Hop. O çarptık. <laughs> Evet, hemen gidiyorum. Şimdi geldik evimize ve sanırım benim ismimi böyle anlamıyorsunuz. Bir saniye, ben hemen ismini değiştireyim sizin için. Tamam. Ya arkadaşlar. Abla biliyor musun şu anda çok mutluyum diyor. Her şey pembe. <laughs> Her şey pembe. Like at, kanala abone ol. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, arkadaşlarımızın dediği şeyleri yapın lütfen. Kanalı bugün size bırakayım mı? Ne dersiniz? Ne derseniz onu yapacağız. Hadi bakalım. Abla okula gidelim diyor. Tamam, hadi okula gidelim. Tamam, okula gidelim yazdım. Hadi gelin. Hop. Hadi bakalım gelin. Aa, çok güzel, çok güzel. Herkes gelsin, herkes gelsin. Heh, tamam. Orada pembe vardı diyor. Alalım. Pembe arkadaşımız varsa. Aa. Bir saniye. Ay, bir arkadaşımız var burada. Ne olmuş sana? Arkadaşlar yok. Kıyamam. Çok tatlı. Evet, herkes bindi mi? Evet, gidiyoruz. Okula gidiyoruz arkadaşlar. Ay, yanlışlıkla kaza yaptık. Hemen okula gidelim. Okul nerede? Dırırım. Evet, artık geriye kalan arkadaşlar arabaya sığmadı. Kusura bakmayın gerçekten. Oh, kaza yaptık. Hadi bakalım. Evet, ben sizin öğretmeninizim. Evet, bakar mısınız şu anda resmen. Aa, Özgü yazdı bir arkadaşımız. iki artı Bir. İki artı iki yapalım hatta. Ne diyor arkadaşımız? Kanala abone ol. Gördük gördük. Dört. İki artı sekiz. <laughs> Şu anda ders veriyorum. Öğretmen olduk. Hadi bakalım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Gelin. Hadi okulun yemekhanesine gidelim. Şakadan şu anda ben de öğrenciyim, tamam mı? Vay canına, şansımıza burası komple pembe bakın. Hepsi pembenin tonu. Hadi oturalım. Evet. Sırada ne var? Bakalım ne istiyorsunuz? Çok merak ettim. Heh. Uçağa mı binsek diyor. Olur. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımız havalimanından uçağa binmek istedi. O zaman biz de ne yapıyoruz? Tabii ki de uçağa biniyoruz. Bekliyorum sizi. Yuppi. Hadi bakalım. Gelin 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 gelin. Herkes geldi mi? Herkes geldi mi? Herkes geldi mi? Wow. Arkadaşımız gelmedi. Heh, gel gel. Tamam, hemen gidiyoruz havaalanına. O zaman hayır. Vay, kaza yapıyorduk. Allah. Herkes valizlerini aldı mı? Woohoo. Hadi bakalım. Ay hadi konuşturalım. Ay arkadaşlar ya, uçağa geç kaldık. Çabuk olun, çabuk olun, hadi hadi. <laughs> Uçağa geç kaldık. Hadi girelim. Evet. O rahatıma bak benim. Hayat bana güzel. <laughs> Şu an abla bize de güzel çünkü sen varsın. Bana da zaten. Zaten siz olduğunuz için güzel değil mi? Evet, şuna bakın ya, çok güzelmiş koltuğa oturuş şekilleri. Bakın. <laughs> Bu ne böyle? Çok güzel. Hadi otur. Burada oturmuyor galiba. Aha. Çok garip oturuyor ya. <laughs> Burada da böyle oturuyor. Dın dın dın. Bak karnı ağrıyor gibi. Hadi bakalım gidelim. Geldik, yaşasın yaşasın. Bugün evet ilk günümüz. Bakalım bu şehirde neler varmış, çok merak ediyorum. Evet geldik. Hadi bakalım alalım. Bunlar da uçuş belgelerimizdi. Güzel güzel hepsini aldık. Hadi bakalım gidelim. Vay, şuna bakın, çok iyi. Şimdi mesela bebeğimize de bakabiliriz. Çünkü biliyorsunuz bebek de pembe. Bakın. Kumda pembe. <laughs> Evet, burada dinlenebiliriz. Burası da pembe. Hemen gidiyoruz ve pembe kartından para çekiyorum. Aa, buraya ne olmuş böyle ya? Işıkları açalım arkadaşlar, değil mi? Evet, ışıkları açtık. Şu anda A T M'ye geldik ve para çekiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar ya, para yeşil olduğu için maalesef parayı alamayacağım. Hemen şunu silelim.
Para yeşil olduğu için dediğim gibi maalesef parayı alamayacağım. Onun yerine çiçek satacağım değil mi? Evet, e, çiçekle bir şeyler alacağız. Bakalım. Evet. Mesela takipçilerimden fikir alalım. Pembe nereye gidelim? Evet, size soruyorum. Bakalım. Sinemaya diyor. Tamam, olur, sinemaya gidelim. O zaman sinemaya gidelim. Hadi bakalım. Başka nereye? Pembe ev bulup içine girelim diyor. Sinemaya gidelim diyen var. O zaman ne yapalım? Sinemaya gidelim mi? Tamam. Biraz farklı bir şeyler yapalım. Sinema nerede dedim ve evet, nerede olduğunu bilmiyorum. Ne yapacağız arkadaşlar? Aa, evet tamam, şimdi gidiyoruz. Yalnız server pembe şeylerle dolmadı mı ya? Keşke dünyanın rengini de belirleyebilseydik. Ha, beni takip et diyor, tamam. Geldim geldim geldim. Geliyorum işte, geliyorum. Evet tamam. Evet. Şu anda evet, arkadaşımız bizi pembe bir yere götürüyor, yani sinemaya mı götürüyor acaba? Hmm. Aha, burası. Tamam, anladım ben. Tamam. Evet, o zaman çiçeği kaldıralım. Ve evet, sinemaya geldik. Popcorn alabilirim. Hakkım var çünkü pembe sayılır. Evet. Şu. Aa, aa pembe çikolata buldum. Aa, pembe tarzı bir şey. Ya sonuçta pembe tarzı. Nom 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 nom. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Vay canına. Bakar mısınız? Şu anda sinema salonuna geldik. Güzel güzel arkadaşlar, ses olun, geçelim. Hadi bakalım geçelim. Durun, oturalım oturalım oturalım. Herkes otursun. Yuppi. Evet. Diyeyim. Herkes otursun. Herkes otursun dedim. Evet. <laughs> Rahat. Oo, vallahi arkadaşımız çok rahat. Ey, o rahat. Çok iyi, çok iyi. Gülücük yollayamıyorum ben. Evet, hep beraber sinema salonundayız ve pembe yerde pembe tarzı koltuklarda kırmızı işte, her neyse. Kırmızı da pembeden bir renk, öyle değil mi? Bakalım burada neresi var ama burası neden açılmıyor? Evet, hemen buradan çıkalım o zaman. Üst kata çıkalım bakalım üst katlarda neler varmış. Mısırımızı falan aldık. <gasps> Parti eşyaları çok güzel. Balon alalım da balonun rengi değişmiyor mu dostum? Heh, değişiyor. Sarı, sarı, mavi, mavi, mavi. Beğenmedim. <laughs> Burada bir şey. Aa, pembe pasta. Hadi gelin. Sonra hamburgerci var burada. Hamburger.
Yerde pembe ne var merak ediyorum ve pembe hiçbir şey yok. <gasps> Vay canına, çok güzel, bakar mısınız? Dans kursuna geldik şu anda, evet. La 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 la. Çok güzel, çok güzel. Evet. Hop. Burada neler yapabiliyoruz? Burada oturabiliyoruz. Tamam. Vay. <laughs> Ne güzel dans ediyoruz böyle. Hayır. <laughs> Çok güzel ya. Evet, hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Aa, orada sanki bir oyuncakçı gördüm. Ne dersiniz? Bu ne böyle? Çok tatlı. Ya pembe hiçbir şey yok ya. Tamam tamam. Şimdi alışveriş merkezi diyorum ya. Şeye gideceğiz. Ee, oturma yerine. Hatta burada yiyelim ya. Gelin gelin. Hepiniz gelin aynen. Hepimiz pasta yiyeceğiz. Bakar mısınız? Şöyle. Evet, gelin bakalım. Hep beraber pasta yiyoruz. Hem de pembe. Gelin oturun oturun ya oturun. Bakar mısınız? Rahata bakın. Benim rahata bakın. Arkadaş da güzel oturuyor. Hepsi güzel oturuyor ya. Evet ya, şu anda pembe e, pastamızla ve pembe yerimizle baş başa kaldık. Wow, çok güzel. <laughs> Hadi bakalım şimdi ne yapalım? Dın dın dın. Yaşasın. Parkta havuz mu olur ya? Hadi bakalım kayalım. Bir saniye. Gelin aynı anda kayalım dedim. Gelin aynı anda kayalım dedim. <laughs> Hadi bakalım, bekliyorum. üç, iki, bir. Yuppi! Hadi bakalım. Wow! Herkes aynı anda kaydı. Çok güzel olduk ya. <gasps> Aklıma çok güzel bir şey... Aman aklıma çok güzel bir şey geldi şu anda. Evet, gerçekten inanamayacaksınız onu gösterdiğimde ve evet, drone'dan aşağı inelim mi arkadaşlar? Drone'a girelim mi? Ne dersiniz? Yani drone'a gidelim mi? <laughs> Evet, geldik. Yaşasın. Şu anda geldik. Ay, bayağı kazandım şu anda. Şunu alamıyor muyum? Evet, kaç Robux acaba? O beş yüz Robux peki. Yaşasın. Evet, bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlarımızla buraya geldik. Hani ama kola hiç sevmem ya. Kola içince böyle midem bir garip oluyor benim. Niye bilmiyorum ama bütün arkadaşlarım kola içiyor, ben içmiyorum. İçemiyorum daha doğrusu. Çok asitli geliyor bana böyle. Ben ice içiyorum arkadaşlar. Ne alaka? <laughs> Nereden geldik bilmiyorum. Evet, Hadi bakalım kameraya çekiyoruz o zaman her şeyi. Evet arkadaşlar, bugün her şey pembe yapıyoruz. Hadi bakalım ne diyor? Evet kanal ne diyor ne diyor? Her şey pembe. Wow, hadi bakalım. Ne diyor arkadaşınız? Evet, kanala abone ol. Aboneyim abone. <laughs> Yaşasın. Bakın arkadaşlar, her şey pembe şu anda. Her şey pembe, her şey pembe, her şey pembe, her şey pembe. Biri de abone ol diyor. Ya çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hadi drone yerine gidelim. Herkes motor alsın diyorum. Alsın. Herkes motor alsın diyorum. Evet. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Aldınız mı? Aa, burada olmuyor galiba. Wow. Buradayım, buradayım, buradayım. Bazılarınız beni bulamıyor galiba. Wow, çok güzel deniz ya. Arkadaşlar ben denize girmeyi çok seven bir insan olduğum için. Bakın çok güzel. Bayıldım gerçekten. Şimdi o zaman hemen burada kuruyorum. Evet, çıkıyoruz. Resmen şu anda motorla dağa çıkıyoruz. Bakar mısınız? Ay ay ay, kaza yapacağız, kaza yapacağız, kaza yapacağız ama dikkat edelim. Hadi. Allah! Allahu Ekber! Gidiyoruz. Hayır. Olamaz. Atın kendinizi arkadaşlar. Olamaz. Suyun içine düştük ya. Ben böyle bir şey <laughs> görmedim. Başaramadık. Çok beceriksiziz ya. Daha doğrusu ben kendi adıma konuşayım. Hadi gel buraya güzel motorum. Bunu başarabilirsin. Haydi. Hayır. Bana bak, doğru düzgün gitmezsen seni motorluktan reddedeceğim dostum. Hadi çıkıyoruz, çıkacağız, çıkacağız. Bu sefer çıkıyoruz. Çıkalım. Hadi olacak, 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 olacak. Hadi. At, çabuk atlayın gelin. Hadi bir daha deneyelim mi? Ben şuradan çıkmayı deneyeceğim ama ya. Of. Hadi gelin. Şuradan çıkmayı deneyelim bu sefer de. Son olarak drone aşağı atlayacağım. Bakalım neler olacak. Drone'la hiç görmediğimiz yerleri görecek miyiz? Aa valla buradan çıkılırmış yani. Hadi gelin. Tamam, buradan çıkacağım. Ben illa motorla çıkacağım ama oraya. Karar verdim. Evet. Motorla oraya çıkılacak. Bugün, bugün tam bugün motorla oraya çıkmamız gerek. Hadi yapabiliriz, yapabiliriz. Yes. Olacak, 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 olacak. Artık olmazsa da kendimizi aşağı atacağız arkadaşlar. Üzgünüm. Heh. Şimdi buradan bir daha motor koyacağım. Yeah diyor, evet. Hayır, motorum gitti. Milyonlara aldım motorum gitti, gidiyor, gidiyor, hala gidiyor. Aa, suya düştü.
Hazır mısınız? Atlıyoruz ve evet, drone'a binsin herkes. Herkes drone'a biniyor. Çok güzel. Bakar mısınız? Brookhaven dünyasını pespembe yaptık. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.